Bu ne biliyor musun? Lanet. Adını bir daha anmayacağıma. Nasuh tövbesi olsun mu?
Yok deme öyle. Yok.
Olsun.
Nare.
Čuvaj tu pticu dijete.
O kuşa sahip çık çocuk.
Sana kızını getirdim Sancar Efe.
Anne!
Sen bana inanırsan ben tekrar nefes alabileceğim. Kabuk değil bir kere bu. Melek. Bak. Sevgili Melek.
Hmm.
Şimdi bu adam seni görmüyor olabilir.
Hmm.
Ama sen hiç merak etme. Bir gün kızımıza senin adını verdiğimde işte o zaman seni görecek. Onu bana deniz verdi. Geri almaz ki. Bu destan denizin dibinde başladı. Orada bitmez ki.
Alaca'nın nefesi o. Nefesi benden başkasına haram ki.
Alacakuş. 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 Seni bu sefer kurtaracağım Alacakuş.
Hanginiz vurdunuz benim Efe'mi? Hı? Hanginiz vurdunuz? Çocuğunuz var mı sizin? Hı? Kız mı? Akşam eve gidince kızına sarılacağım mı? Benim kızımın babası denizin dibinde üşürse. Kızına sarılıp ısınacak mısın sen? Ha?
Of. Yeter, ağlayacağım şimdi, tamam. Hadi rahat bırak adamları. İn kameraya, dinlen. Hadi.
Benim kızım babasız kalmasın diye öldürmedi o seni. Ama sen benim kızımı babasız bırak. Bırakmaya kalktın. Benim sevdam denizin dibinde boğulsa. Sen nefes mi alacaksın? Beni bir kez daha öldürüp sen yaşayacaksın mı? Bütün bunların hepsi yanına kar mı kalacak? Dünya bu kadar zalim mi? Hayat buna izin verir mi?
Vermez. Yaklaşmayın. Seni öldüreceğim. Beni adamdan sayacaklar seni. Beni hapse atacaklar. Sen kurban olunca ben katil. Öyle mi? Öyle mi? Kurban olmak nasıl oluyormuş? Ha? Manyağın birinin tepene çökmesi nasıl oluyormuş? İspatlayamam değil mi? Bana inanmazlar değil mi? Evlenelim değil mi? Tecavüzcüsüyle ilk evlenen kadın ben olmam değil mi? Ha?
Nare. Yalvarırım.
Ben de yalvarmıştım. Biz hepimiz yalvardık size. Hayatını mahvettiğiniz tüm kadınlar size yalvardı. Dinlediniz mi? Yok. E ben de dinlemeyeyim şimdi. En azından yeryüzünden bir pislik silinir ha? Yaklaşmayın. Yaklaşmayın, şah damarını keserim bu pisliğin. Hem belki senin kızını da kurtarmış olurum ha? Ama yapmayacağım. Çünkü kızım beni bekliyor. Senin pisliğin bir daha bize değmeyecek. Ben katil olmayacağım. Babası da ölmeyecek. Ölme.
Sahil güvenlik. Sahil güvenlik duyuyor mu beni? Sahil güvenlik. Burası Baran bir. Bir kaçırılma durumu var. Tahminen Yunan adalarına. Sahil, sahil güvenlik duyuyor mu beni? Sahil güvenlik. Yok yok yok. Yok, yok hayır hayır. Akü bitmiş olmasın ne olur. Sahil güvenlik. Motor çalışırsa akü dolar. Motor çalışırsa akü dolar. Anahtar nerede? Anahtar nerede?
Ne olur çalış. Hadi ne olur çalış. Bayılmak yok. Bayılmak yok. Bayılmak yok.
Deniz üstü köpürür, hey canım rinanay rinna rinanay. Kayığa da binsem götürür, hey canım hey. Benim de bu dünyaya gelişim, hey canım rinanay rinna rinanay. Bir güzelden ötürü, hey canım hey. Benim de bu dünyaya gelişim, hey canım rinanay rinna rinanay. Bir güzelden ötürü, hey canım hey. Karıncanın katarı, hey canım rinanay rinna rinanay. Yüreğimde yatarı, hey canım hey. Benim de bu dünyaya gelişim, hey canım rinanay rinna rinanay. Bir güzelin hatırı, hey canım hey. Benim de bu dünyadan gidişim, hey canım rinanay rinna rinanay.
Allah'ım. Almazsın değil mi onu? Kızım da babasına doyamadan almazsın değil mi onu?
Memleket sevdasından, hey canım hey. Memleket sevdasından, hey canım hey. Memleket sevdasından, hey canım hey.
Ne oldu, niye durduk?
Yunan karasularına girmek için geceyi bekleyeceğiz.
Allah'ım aklımı kaybedeceğim. Aklımı kaybedeceğim. Yaşasın ne olur ölmesin. Ne olur ölmesin. Ne olur ölmesin, ne olur ölmesin, ne olur ölmesin. Allah'ım ne olur ölmesin. İstersen benimkini al. İstersen benimkini al, onun canını kızıma bağışla ne olur. Doğacak bebeğine de bağışla. Ama ölmesin ne olur.
Kız.
Ay.
Bu ne hal?
Odama gitmeye çalışıyorum ama orası çok büyük.
Hay Allah ya. Dur bakalım.
Ay.
Toplayalım. Kolun altına sıkıştı. E işte bu.
Abba. Bu.
Sen ne yapıyordun ki bu örtüyle dışarıda?
Annem babamın kokusu vardı bunda. Koklayıp düşündüm.
Canım benim. Ne düşündün?
Babamın bir çocuğu olacak ya.
Senin kardeşin yani.
Babamın çocuğu.
Gel bakalım şöyle. Otur. Hmm. Babanın çocuğu demek. Onu mu düşünüyordun?
Babamı affetmek için bir neden bulmaya çalıştım.
Hmm. Bulabildin mi?
Evet.
Bana da söyleyecek mi?
Bak şimdi gel. Annemin babamı affetmesi mümkün değilmiş.
Hmm.
Çünkü iki kadın bir adamın hayatına sığamazmış. Bir adamın hayatına bir sürü çocuk sığarmış. O yüzden de ben babamı affedebilirmişim.
Hmm.
Yani annem affetti.
Yani sen şimdi babanı affediyorsun öyle mi?
Hayır akıllım, bir şartım var.
Ha. Neymiş o şart?
Babam Menekşe'yi boşarsa affedeceğim onu.
Nasıl?
Öyle olunca annem de affedecek. Çünkü babamın hayatında bir tek kadın. Ama çocuk bizde kalacak. Biz de dört kişilik güzel güzel bir aile olacağız. Annem, ben, babam, bir de babamın öbür çocuğu.
Yani sen şimdi babanı affetmek için başka bir çocuğu annesinden ayıracaksın öyle mi?
Ha. E, annesi gelip görür çocuğunu.
Ya öyle gelir görür olur mu akıl?
Babam ama hep beni gelip görüyor. Sekiz sene görmedi bile. Ya ben babasız kalacağım ya da o annesiz kalacak. Ama ben çok uzun zamandır babasızım. Artık etmez mi?
Yeter. Yeter tabii. Yeter. Yeter yeter. Ama bak ne diyeceğim. Aile olmadan da babalı olunur. Hı? Belki annen babanla tekrar aile olmak istemez. Tamam. Tamam ister belki. İster ister bilmiyorum bilmiyorum. Aa. Bak ne diyeceğim. Hey hop hey. Ben konağa kavruğu görmeye gideceğim. Benimle gelmek ister misin? Hı? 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 Hı?
Belki annem babam da kavruğun yanındadır. Anneme sorarız bir aile olmak ister mi diye.
Tabii. Tabii ki sorarız. Sorarız. Hı? Bravo. Hadi gidelim. Bak bak bak. Hop. Evet. Hı. Hoppa.